Kocaman video kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3 penaltı challenge.
Çekiyorsun ne diyeceğim?
Hakan bir şey demek ister misin?
Demek istemiyorum çünkü. Kocaman video kanalına abone olun.
Ayaz kaleci.
Abone olun ve like.
Evet bu arada penaltı challenge yapıyoruz. İlk üçe ulaşan kazanır.
Hadi ben atıyorum.
Ama uzatmalar da dahil.
Evet. Şimdi Çınar başlayacak. Çınar kaçırdı.
Ne? Ne oldu?
Ne oldu?
Elini yıkamıyor.
A-
Kanka sivrisinek
Ya oğlum o sivrisinek değil.
Çekiyorum.
Hadi atıyorum.
Evet Hakan atacak şimdi. Çok önemli bir an. Hakan!
Bunu tutardı.
Oha gol
Boy! Boy!
Hayır.
Boy!
Ya gol.
Gördünüz.
Gol.
Yorumları yazın.
Gol diyor, gol diyor.
Ha, kaleci gol dediğine göre Hakan skorunu atıyor.
Gol mu? Ne? Gol diyor.
Hakan sevincini yapmayı unutma. Her golden sonra sevinç.
Çınar atıyor. Çınar diyor. Ben ayakkabı kullanmam. Ben çıplak ayak kullanırım.
Bu ne?
Gol çizgide.
Kaleci karar ver.
Gol mü kaleci?
Ben de görmedim ki.
Bu arada tam ben bir şey yok.
Karar ver.
Bak şöyle gitti şöyle sonra da çıkardım ama.
Ka- gol mü işte değil mi?
Bence değil yani.
Değil diyor kaleci.
Ne var ya?
Bence değil bence. Çünkü şöyle sekti şöyle.
Hakan'ınki gol. Kanka bak oyun bu kadar ya. Hakan benim boyum kadar bir atıyor sana.
Ananı benim de kanıyor.
Hadi lan. Tamam kes al yaparız merak etme.
Tamam. İkinci gol geliyor. Bu sefer Quaresma taktiği beyler. Ama tabii ben de ayak kullanmıyorum.
Tamam vur vur.
Gol.
Boy mu? Egemen.
Hakan yakalamaya çalış.
Ben Gel pas. Gel pas.
Hakan'ın havalı muhteşem ayakkabısı.
Gel pas.
Ya!
Al. Ben de bir kere çekeyim hadi.
Hayır şu an kaç kaç?
2-2. Çekiyorum bey.
Kaleci iyi bu.
Gol! Gol!
Selamlar olsun buradan, selamlar olsun buradan. Bal-
Hakan ya.
Çınarkos son penaltını çek. Video bitecek şimdi.
Hayır.
Turan'ı çek.
Çinarkoz bir de ben çekince.
Tamam. Gol!
Ben de. Sayılmaz da oğlum da neyse.
Sen de mi?
Sayılmaz diyor kaleci. Hakan için çok önemli bir pozisyon. Atarsa kazanır.
Tabii oğlum.
Kalecinin kurtarması gerekiyor Çınarkoz için.
Quaresma. Bu sefer Quaresma stili.
Ne yok mu? Hakan'ınki var ama.
Hakan! Video burada bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz.
Abone olup kanala like atmayı unutmayın lütfen.
Görüşürüz. Hakan kazandı ne demek istiyorsun?
Ya ben kazandım.
Abi buradan Baldibek'e Baldibek'e selamlar olsun.
Çınar kazandı ne demek istiyorsun?
Buradan Baldibek'e selamlar. Fatih abi!
Só não pode abusar.